Güzel canlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Aşkı niyazlarımı sunuyorum. Bugünkü muhabbet konumuz hakk'sal irşad nedir? Neden hakk'sal irşada ihtiyaç duyarız? Gerçekten yeryüzünde güzel bir yaşamın gelebilmesi, oluşabilmesi için hakk'sal irşada gerçekten ihtiyaç var mı? Bu muhabbetin tekerrür etmesi, tekrar etmesi bizim bilincimizde hakk'sal irşatın ne olduğunu tam net olarak bilmemiz için gerekli. Hakk'sal irşat, Adem ile Muhammed Mustafa arasındaki bütün peygamberlerin kendisini bilme ilmi, irfanı ve hikmet bilgisi. Hakk'sal irşat bir insanın kendisini bilmesi, tanıması, gerçek anlamda kendisini görebilmesi için şart. Adem, Ademiyete bu ilimle geldi. Şit bu ilimle terbiye edildi. İdris bu ilimle şehirleri inşa etti ve diğer peygamberlerin hepsi de kendisini hakk'sal irşad ile inşa ettikten sonra inşa edilmesi gereken insanı inşa etme noktasında tebliğe başladılar. Hakk'sal irşatla kendisini inşa etmemiş, ilim, irfan, hikmet, kemalet ve marifetle donatmamış bir kişinin başka birine mürşit, rehber, kılavuz, pir, yol gösterici, ışık olmasının mümkünatı yok. Eğer bir mumun fitilini yakmazsanız o mumdan ışık bekleyemezsiniz. İnsan önce ham yapısıyla, çiğ yapısıyla bu muma benzer. Ne zaman ki kalp noktası uyanır, sorgulamaya gelir, bu sorgulamayla birlikte ikrar ile hakk'sal irşatta kendi mumunu yakacak başka bir muma izin verirse işte o zaman ışıldamaya başlar. Mürşid-i kamil pirler kendi çeralarını yaktıkları için onlar hem kendilerine hem de dışa ışık verirler. Talip kendi çerağını mürşid-i kamil pirinin çerağıyla yakma noktasında rızayı hak ile izin vermedikçe o kişinin yanmasının, ışık vermesinin, aydınlatmasının kesinlikle mümkünatı yok. İşte hakk'sal irşat bir talibin hakkın ilmiyle kendi çerağını yakması.
İrfanı ile bilmesi, hikmetiyle görünenin ardındakini görüp şek, şüphe, gümen, güman, kuşku, bütün bu unsurlardan kurtulmasıdır. Hakk'sal irşat bir ilim güzel canlar. Hakk'sal irşat irfan, hakk'sal irşat hikmet. Bir insanın kendisinin içindeki kendisini bilebilmesi için hakk'sal irşat içinde olması lazım. Hakk'sal irşat nefs-i emmarede olanın nefs-i kemaliye gelebilmesi için geçmesi gereken mertebeler, aşamalar, ilim ve irfanın kendisi. Eğer ki bir insan kendi hakikatini, kendi gerçekliğini, kendi özünü bilme, tanıma noktasında bir eğilim içerisindeyse bu hakk'sal irşattan geçmek zorunda. Hakk'sal irşat ilmi aslında Cenab-ı Hakk'ın ilmi. Bu ilim kendisini bilenlere bahşedilmiş, bilmeyenlerin de bilme noktasına gelmeleri için Mürşid-i Kamil Pirler tarafında eğitimde kullanılmıştır. Şimdi bizler kendimizi bilmek, bulmak, olmak, görmek noktasında bir çaba ve gayret içerisindeyiz. Eğer bir insan kendisini bildikten sonra başka bir bildiriciye ihtiyaç duymaz. Ama kendisini bilme noktasında bu yetiye sahip değilse bilen birinden bilme noktasında yol almak zorunda. Farkında mısınız? Bu yolda bir talip, bir de mürşid-i kamil pir var. Biri kendisini bilmek için yola çıkmış, diğeri de bu yolda kendisini bilmiş, bilmek isteyene de kendisini bilme noktasında ilim ile irşad etme noktasında gayret ve çaba içerisinde olup fedakarlık yapan bir noktada. Mürşid-i kamillerin fedakarlığının üstünde hiçbir fedakarlık yok güzel canlar. Tek dertleri insanı ve insanları insanlık mertebesine gelebilmeleri için kendisinde ne varsa her şeyi verme fedakarlığını gösterirler. Bakın, talip denilen can talep ediyor. Ama farkında mısınız? Talip olduk. Gerçekten fedakarlık noktamız nerede? Gerçekten fedakarlık yapabiliyor, bilebiliyor muyuz? Veya da hakk'sal irşat içinde insanlara faydalı olma noktasında ne kadar ihsan edebiliyoruz?
Size bir şey söyleyeyim mi? Bazen bazı yardım noktaları dile gelip bu yardım noktalarına hemen cevap veren talip varlığını varlığa katmıştır. Düşünen, şek ve şüphe içinde olan, geride kalan talip hala varından var edip ihsan etme noktasında tereddütte olduğu için geridedir. Onun için haksal irşat eli kem olanı çömert etme yoludur. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Haksal irşat yaşamın amacı olan manevi mertebeye gelmemizi sağlayan haksal terbiyenin, haksal bilginin kendisidir. Bir insanın ham, çiğ, cahil, avam, nadan seviyesinden insan kamil seviyesine çıkma ilmine biz haksal irşat ilmi diyoruz güzel canlar. Haksal irşat yaratılış amacını bilmek isteyen kalp noktası uyanmış kişilerin tam yolu. Kalp noktası uyanmamış bir insanın haksal gerçekliğe meyil etmesinin de mümkünatı yok güzel canlar. Ama şunu söyleyeyim. Haksal irşat ilmi herkese açık mı? Herkese. Gelenin yeri, gidenin yolu. Gelen herkes bu yolda yerini alır. Ama tek koşul var. Gelen kişinin hizmeti burada kalmayı belirler. Hava, heves, kısa istek ve arzuyla yola giren bir insanın haksal irşat içerisinde kendisini bilme noktasında çok zamanı olmaz. Bu yola inanın ki çok insan gelir, çok insan gider. Kalanlar iradesiyle gerçekten nefs-i emmaresini terbiye etme noktasında büyük bir azimle, gayretle çalışma içerisinde olanlar kalır. Haksal irşat insana hakkın bilgeliğini, hakkın tahtını sunar. Kainatın sırrını kendinde bilme noktasına, mertebesine getirir güzel canlar. Gelen canlar var, onları ekleyeyim. O zaman Cenab-ı Hakk'ın ilmini bilebilmenin, yani levh-i mahfuzdaki ilme ulaşmanın yolu haksal irşattan geçiyor. Çünkü haksal irşat nefsi emmareden kişiyi alır, nefsi mutmainede tatmin olmuş, emin olmuş noktaya getirir. Nefsi safiyede ise hakkın güzellikleriyle onun tahtına, yani tasarruf etme dediğimiz, kavs dediğimiz, kutup dediğimiz noktaya getirir.
Hakk'sal irşat bir insanın kendisini dedik ki bilme, tanıma ilmi. Yani nereden geldiğini, nerede olduğunu, nereye gideceğini öğreten ilmin kendisi hakk'sal irşat. Güzel canlar, şu söz o kadar basittir ki haktan geldik, hakka gideceğiz. Genel söylem bu. Hak'tan geldik, halk alemindeyiz, hakka gideceğiz. Yalnız haktan halka gelinceye kadar hiçbir irademiz yok. Şimdi irademiz nerede başlıyor? Halk aleminde başlıyor. Halk aleminden hak alemine gitme noktasındaki iradeyi sergileyen ilimle, irfanla, hikmet bilgisiyle donanan kişi hakka gidecek. Örneğin dikkat edin, genelde cenaze erkanlarından söylenir. Hoca veya dede musalla taşının arkasında inna lillahi inna ileyhi raciun. Yani Allah'tan geldik, Allah'a gideceğiz ve biz Allah'a aitiz ayetini okur. Ama dikkat edin, ölüye söylüyor, farkında mısınız? Eğer ki oradaki bir mürşidi kamil pir ise ölüyü vesile edip diri olan ölüye söylüyor. Yani oradaki topluma söylüyor. Allah'tan geldik, Allah'a gideceğiz. Hak'tan geldik, Hak'ka gideceğiz. Ama önündeki bulun musalla taşında bulunan kişinin ölümüyle aslında onlara ders veriyor. Hakka gitmek istiyor musun? Halk aleminde hakkı bildikçe hakka gideceksin. Bilmeyen bir daha reenkarnasyonla bilme noktasıyla gelip gitmeye devam edecek. Ta ki bilinceye kadar. Ta ki kendisini bilinceye kadar gelip gitmeye cehennem deniyor. Kendisini bilmiş olsaydı, hakikatine ermiş olsaydı, özüne vakıf olmuş olsaydı gelme gitme işi farklılaşacaktı. Avamın gelip gitmesiyle insan-ı kamilin gelip gitmesi arasında fark var. İnsan-ı kamil istediği zaman istediği bir insan elbisesine, donuna girip gelir irşat etmek için, ama avam ve nadan bilmeden ama kendisini bilme noktasında cehennem içerisinde tekamülünü tamamlamak için gelip gitmeye devam edecek. Farkında mısınız? Cehennem ateşiyle terbiye ediliyoruz. Her gelip gitme bir cehennem. Bu cehennemin içinden çıkabilmek için, bu cehennem ateşinin içinden çıkabilmek için gönül ateşini uyandıran ancak çıkacak. Gönül ateşini de uyandıracak olan Mürşid-i Kamil pirin kendisidir. Her irşatta bir konu sizin gönlünüze, sizin bedeninizde küçük titreşimlere neden oluyorsa bilin ki orada bir uyanış var. Akıl sürekli bir düşünce, tefekkür içerisinde küçük sezgilerle ve bu ilhamla mutlu olmaya başladığı zaman bilin ki bu yolda yol almaya başlamışız. Ama sadece dinleme noktasındaysa güzel canlar, o konuda da şunu söyleyeyim, bilin ki bu noktada bir sıkıntı var. Hakk'sal irşat bir insanın beş maddi duyuya beş manevi duyuyu katıp manevi alemi bilip dışarıda var olan bütün her şeyin sebebine, bütün olasılıklara ulaşma ilmi. Görüyoruz, duyuyoruz, hissediyoruz, tadıyoruz, kokluyoruz. Ama bu sadece madde alemini tanımak, maddi hazlar üzerindeki olgumuzu sağlayabiliyor. Ama biz maneviyatın hazını, maneviyatın keyfiyetini yaşamak istiyoruz. Kafa gözünün yerine kalp gözünü, kafa kulağının yerine kalp kulağını, beden hissiyatının yerine gönül hissiyatını ve diğer duyuları koyduğumuz zaman, o zaman biz iki alemin ortasında tevhid ehli oluyoruz. Neden? Bir elimiz manada, bir elimiz maddede. Çünkü tevhid madde ile mananın birlikteliğiyle sağlanır güzel canlar. Sadece ben manayı biliyorum demekle tevhid ehli olmaz. Bakın dikkat edin, hepimiz önce dış alemi hissediyoruz, görüyoruz. Sonra edinimlerle manevi aleme geçiyoruz. Ama o manevi edinimler olmadığı sürece bizim haksal gerçekliğe ulaşıp kendimizi bilmemizin mümkünatı da yok. Hakk'sal irşat, inandığı ilahı görüp şek ve şüpheden kurtulma yolu. Hazreti Ali'ye ne dediler? Taptığın Rabb'i gördün mü? Ne dedi? Görmediğim Rabb'a tapmam. Biz anne ve babamızın, dedelerimizin hayalindeki ilaha mı tapmaya devam edeceğiz? Edinimlerle manevi duyuları işlevsel hale getirdikten sonra gerçekten inandığımız ilahı görüp, duyup, hissettikten sonra eminlikle mi ilahımıza inanmaya devam edeceğiz? İşte hakk'sal irşadın en büyük amacı hayalde olanı reale, gerçeğe getirmek. Ne yaptık? Gökyüzüne bir ilah koyduk, ellerimizi açtık, dualarımızı yaptık. Dua ettiğimizi sandık. Ama şunu söyleyeyim, gerçek dua etmeyi burada öğreneceğiz.
Aynı zamanda bir gün gelip dualara nasıl icabet edildiğini de göreceğiz. Ne zaman? Haksal koşula geldiğimiz zaman. Hak ile hak olan haksal koşulda olduğu için artık dua etmez. Dualara icabet eder. İşte tasarruf denilen hakikat budur güzel canlar. Hakk'sal irşad ölmeden önce ölüp bir daha ölmemektir. Zorunlu ölümle kendini bilmeyenler gelip gitmeye ama ölmeden önce ölüp dirilenler, bunlar için artık sıkıntı yok. Birisi zorunlu bedene bürünüp gelecek, yani reenkarnasyon olacak. Bir, buna biz ne diyoruz? Devriye diyoruz. Devriye devam edecek. Neden? Çünkü hu mertebesine kadar, bunu bilinceye kadar devriye devam edecektir. Devriyesini tamamlayanlar ise istediği an, istediği şekilde, istediği yerde, yani tayı zaman dediğimiz olguyla istediği yerde olabilecekler ve irşatları noktasında da önlerinde hiçbir engel olmayacak. Hakk'sal irşat bilen ile bilme yoludur. Dosta dost olana dost olup dosta yakın olma yeridir. Maşuğa aşık olup maşuğun bütün güzelliklerin sırlarını ifşa edenin ifşa ettiği gibi kendisi de ifşa etme noktasına gelme noktasında bu ilmi öğrenme noktasıdır. Güzel canlar, hakk'sal irşat sezgi yolu. Bakın, akıl bir yere kadar akıl olacak çünkü akıl çok büyük cevher. Ama akıl aşka, sezgiye teslim olduktan sonra o sezgi insanı hakka götürecek. İşte hakk'sal irşat sezgi yolunun ta kendisidir. Çünkü maneviyat ancak sezgiyle bilinir ve sezgisel olarak mananın hakikatine erişebiliriz. Cenab-ı Hak cümlemize bu yolda hakk'sal irşat ile kendini bilmeyi, ölmeden önce ölmeyi, dosta dost olup dost, dost ile cümle alemlere tasarruf etmeyi nasip etsin.